Ay, Belinda bırak beni ya. Bırak beni. Belinda bırakır mısın? Canım çok acıyor. Ben Koca Ayı'ya gideceğim. Belinda, saçımı bırak. Bırak, gideceğim ben. Koca Ayı'ya gitmek istiyorum ya. Zaten Tung Tung Sahur da beni kaçırdı. Seni sevmiyorum artık.
Belinda bırakır mısın Maşa'yı? Yazık. Vuruyorsun ona. Anneciğim bırakır mısın? Niye kavga ediyorsun Maşa'yla?
Hayır, Koca Ayı benim. Ya bırakır mısın Belinda Koca Ayı'yı? Ne? Ben Koca Ayı'yla büyüdüm, bırak. Beni de bırak. Beni Koca Ayı'ya götür lütfen. Lütfen hadi götür beni. Aa, canım acıdı ya. Ya beni niye attın? Seni annene söyleyeceğim.
Belinda niye attın yere? Maşa ya gel Maşa gel. Ben Maşa'yı annesine bırakayım en iyisi. Koca ayının yanına bırakayım. Bırak hayır. O zaman kızma Maşa'ya.
Ay, kafam kırıldı. Eyvah, kafam kırıldı. Canım acıyor. Biri de yardım et. Kafam. Koca Ayı, Koca Ayı gel lütfen. Ee, kafam acıyor. Kafam acıyor. Ya biri de, ah, Belinda ne yapıyorsun ya? Bırak beni, bırak. Bırak.
Ya Belinda bırakır mısın Maşa'yı? Bayıldı bayıldı. Kafası kırılmış arkadaşlar. Ya Belinda yazık ama. Kafası kırıldı anneciğim. <gasps>
Ay, bırak. Bırak yüzümü. İmdat, Koca Ayı kurtar beni, imdat. Oh yeah.
Belinda niye kavga ediyorsun ki Maşa'yla? Hayır vermeyeceğim sana. Canını çok acıtmışsın koca ayının, vermeyeceğim. Ya niye üzülüyorsun?
Beni Koca Ayı'ya götür lütfen. Lütfen.
Tamam Maşa, seni götüreceğim kocayıya. Al bakalım. Sen burada yat Maşa. Seni artık Belinda'ya vermeyeceğim. Seni ben koruyacağım, tamam mı? Belinda gider misin? Hayır Maşa'ya yazık ama bırak uyusun anneciğim. Canı çok acımış. Sen onun canını acıttın. Bırakır mısın Belinda?
Maşa bence şu tarafta yat sen. Aa. Belinda Koca Ayı'yı çok kıskanıyor arkadaşlar. Hayır. Gel gel. Gel uyusun Maşa gel. Ya sen niye böyle yapıyorsun? Belinda ne yapıyorsun? Belinda. Maşa çok üzüldü ama. Belinda çok üzüldü. Niye böyle yaptın anneciğim? Koca ayı uyuyor bak, uykusundan uyanırsa sana kızar.
Ah. Ya Belinda bırak beni ya. Ya çok canım acıyor, bırak beni. Sen
Gel Maşa gel. En iyisi ben seni artık dışarıya atmak zorundayım. Bence koca ayıyla sen git Maşa, tamam mı? Belinda'yla da uğraşma. Belinda koca ayıyı çok seviyor çünkü. Gel seni koyayım buraya. Artık sana karışmayacak Belinda. Tamam mı Maşa? Kal böyle.